Piyango böyle kuyruk uzuyor. Piyango nedir? Müslümanlar, hadi iman etmeyenlere sormuyorum. Müslümanlara sorun. Piyango nedir? Düşünün bakın.
5 tane 20 lira.
Kumar değil mi? Kumar nedir? Haram. Düşünün bunlar inşallah oturur. Müslüman olmazsan Müslümanlık. Neden Müslümanız? Cennete Rabbimizin rızasını kazanmak, cennete kazanmak, azaptan korunmak için, cehennemden, helaktan korunmak için. Onun yolu nedir? Allah'a itaat, Resulüne itaattir. Allah bize piyango için ne diyor? Haram. Haram nedir? ALLAH'ın koyduğu hudut. Yani sen bunu taşarsan yoldan çıkarsın. Yoldan çıkınca ne olur? Cehennem yoluna değil. Hidayet yolunda, kurtuluş yoluna çıkarsan cehennem yoluna savrulursun. Müslüman mısın? Elhamdülillah diyoruz değil mi çoğumuz? Elhamdülillah, ne güzel. En büyük nimettir hidayet. Ama Müslümanlık ağızda değil, fiilde olduğu zaman ağızda söylediğin yerini bulur. Yani bu diğer türlü iki yüzlü. Ağzı Müslüman, Müslümanın ilk şartı Allah'a itaattir. Resulüne itaattir. Hududunu gözetmektir ALLAH'ın koyduğu sınırları. Onu çiğniyorsun. Müşrik oluyorsun bu halinle, bu fiilinle. Müşrik affı olmayan günahtır. Çünkü sen nefsin, sen ALLAH'ın açık hükmünü çiğniyorsun. Tövbe, Allah tövbeleri çok kabul eden, ancak öyle bir sene aldım, bir sene sonra bozdum tövbesi değil. Bu tövbe değil zaten. Gerçekten pişmanlıkla, yani Allah bize ıslah olunan tövbelerin bağışlayıcı olduğunu söyler. Kumar için söylediğimiz aynı şey ne için geçerli? Allah'a savaş açmanın adı olan faiz için geçerli. Faiz de aynı şekilde bilerek ALLAH'ın koyduğu sınırı çiğneyenler kesinlikle Allah'a, nefislerine eş koşarlar. Allah'a hüküm başka koyduğu hükümleri çiğnemiş olurlar ve kendilerine yazık ederler.
Bir yerde çalışıyorum.
Artık iyice düşünün. Müslüman mısın, değil misin? Gerçekten Allah'tan korkuyor musun? Ahiret gününde inanıyor musun, inanmıyor musun? Yani sen Müslüman insan Daima ALLAH'ın kendisini gördüğünü bak her yerde satılıyor. Bunun artık yani bizim toplum olarak biz Müslüman çoğunlukta olduğumuzu düşünüyoruz ya. Nasıl o gün bir tilki haberi çıktı. Sonra büyük tepkiler aldı. Ne güzel. Geri çevrildi. Gerçekten ahlakla hiçbir alakası yok. Bir gençliğe en büyük ihaneti yapan insanlardan biri dersen, en büyük fitnelerden biri ödülünü verirsen ver. Ama ilham verici, işte rol model ödülü bir küfürdür yani. Ayrıca zaten yaptığı şey yani hırsıza tutup plaket vermekle işte aynıdır. Yani toplumun rol modeli, ilham kaynağı, senin toplumun ahlakını bozacak en yapmaması gereken hareket yapıyor. Nasıl karşı çıktığında geri tepti değil mi? İşte aynı şekilde bizim toplum olarak, bütün toplum olarak bu piyango, faiz, bakın bir banka var burada. Faiz ve bütün toplumu ALLAH'ın hududunu taşıyan bütün her şey. Bakın siyasetin içerisindeki sokaktaki putlardan, okulların önündeki putlardan, kitaplardaki putlara, ALLAH'ın hududunu taşan her şeye bizim birleşip karşı durmamız lazım. Ya biz Müslüman toplumuz, çocuklarımızı gözümüzün önünde müşrik, münafık, putperest yoldan çıkmış kimselere çevirmeleri için emanet ediyoruz ya. Çocuk dediğin şey nedir? Çocuk dediğin şey nedir? Sen yani verirsin. Bir ağacı nasıl ki eğersin, yönünü o taraftan alır, devam eder. Çocuk yani bizim lafımız yeter, sözümüz yeter zaten bu konudaki çocuğumuzu doğru eğitime den başkasına maruz bırakmamak için. Yani ağaç yaş iken eğilir. Çocuk da ne verirsin çocuk onunla yürür. Ve sen onu saptırdığın, ona doğru yolu gösterecek, doğru yolu, yörüngesini doğru yola çevirirsen sana payı kat kat olduğu gibi yaptıklarından aynı şekilde yörüngesini doğruya çevirmediğinde bütün yaptığı kötülükten payı var. Artık ne yaptıysa düşünün. Çünkü ve ancak çocuk büyüdü, akıl sahibi oldu, artık o da suçu kimseye atamaz. Çünkü ALLAH'ın ona verdiği akıl kendiliğinden putları reddedecek, doğruya yönelecek, doğruyu kabul edecek donanımda ve nitelikte. Ama ona o zulmü yapanlar kendileri için çok büyük bir büyüklük olmuşlar. Yahu bu ne işi var bu putların, bu heykellerin ne işi var? Bizim top alanlarımızda, bizim İçimizde ya. Yahu bu zulümdür, bu işkencedir. Biz hangi, yani az akıl artık mantık her şeyi ALLAH'ın izniyle çözdüğü zamandayız. Bunları hala bizim içimizde hala putların dikiliyor olması, hala şirk, açık şirk sebebi olan işlerin hala yapılıyor olması, ALLAH'ın varlığı tartışılmaz bir gerçekken bugün hangi Cumhurbaşkanı inkar ediyor mu ALLAH'ın var olduğunu? Başbakan da yok gerçi de vekiller edenler vardır, onlar şey yapmayın. Yani akıl yoksunu, şeytanın tamamen üstünde hakimiyet kurduğu kimseler, ateş yeter onlara. Ama kabul edenler nasıl Allah var deyip de yok gibi yaşayabilir? Şu arşı, yeri göğü yaratan Allah değil mi? Elbette Allah'tır. O halde bizim takınmamız gereken nedir? ALLAH'ın bize emir ettiği şekilde doğru doğru bir hayat istemek değil mi? Yani bu artık bunun düzelmesi lazım. Tepki koymamız lazım. Artık bizim piyango hep beraber durup hayır kardeşim biz bu ülkeye, biz madem çoğunluktayız Müslüman, ALLAH'ın emir, yasak koyduğu şeyi istemiyoruz. <laughs> Ama bunun içinde az önce bir tanesi tamamen örtülmüş, ne güzel örtülmüş ama bir bilet alırken kuyruğun içerisinde gördüm. Çekmek istemedim elbette ki insanlar rencide olmasın diye ama yani bir an önce bilinçlenmemiz gereken noktalarda bilinçlenelim ALLAH'ın izniyle ve bu zulmü hep beraber el yordamıyla tutup yok edelim. Yani faiz yenilir mi ya? Ülkenin bereketi kaçar ya, ülkenin rahmet şeyi kaçar ya. Bugün bu hiçbir zaman refah gelmediyse, daima bir <laughs> zulüm, kafir devletlere bir muhtaçlık bir şey söz konusuysa bunun temelinde faiz olduğunu hiçbir zaman şüphe etmeyin. Ya sen haksız kazancı koyuyorsun, hırsızlığı koyuyorsun, her türlü, her türlü zulüm faizin içerisinde var. Kumar, iddiaların bütünü, gizli ve açık oynanan bütün iddialar hep beraber çıkacağız kardeşim. Madem Allah bize böyle bir sosyal medya gibi bir nimet vermiş, ses çıkardığımızda haksızlığa karşı sesimizi çıkaracak imkanımız var. Hep beraber çıkacağız, gerekirse bir günde bazı günler belirleyeceğiz. Gündem yükleneceğiz. Yani ta ki o konuda gerçekten bir adım atılana kadar ya biz çoğunluğuz madem ALLAH'ın emrini nasıl çiğneriz ya? Ya Cumhurbaşkanı'na söyleyin sen ALLAH'ın emrini biz nasıl çiğniyoruz deyin ya. Sorun. Ben sana oy veriyorum. Ben seni destekliyorum. Sen beni cehenneme götürmek için mi mücadele ediyorsun? Sorun. Sen bunu şimdi sormazsan yarın sen ömrün bittiğinde cehennemi boylayacaksın.
Allah bize bu hayatı biz doğru yaşayalım, dost doğru bir ömür yaşayalım ve kurtuluşa erelim diye vermiş. Tutup rezil, rüsva işlere dalalım, ALLAH'ın emirlerini çiğneyelim. Böylece cehennem boylayalım. Bunu akılsızlar, şeytana kendisini aldattığı kimselerden başkası yapmaz. Yazık. Artık hep beraber, hep beraber hareket edelim. ALLAH'ın izniyle bu bütün zulümlere, ALLAH'ın hududunu çiğneyen ne varsa hepsini kaldıralım. Facebook Muhammed Reşit Yılmaz, YouTube Muhammed Reşit Yılmaz'dan takip edin. Bu gibi gündemleri beraber hareketle ALLAH'ın izniyle ortadan kaldırabiliriz. Çünkü açık ki artık rekabet ALLAH'ın bize bir lütfu.